Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Range Runs oynuyoruz. İnşallah ölmem, ölüyorum. Ölürsem de zaten internet beni öldürecek. Gerçekten iyi ki checkpoint almışlar. Ah. Şimdi reset çekeceğim. Çünkü internet çok kötü. <laughs> İyi ki checkpoint varmış. Normalde ben checkpointsiz olunca e, böyle e, şuralarda bir yerlerde e, ölünce kafayı yiyorum. Kafayı. Yani neden düştüm diye e, bir çıldırma geliyor. O yüzden iyi ki checkpoint'i almışlar. Bu hangi? Heh, bu kolay gibiydi. De, hayır, ölürüm. Ama ölürsem de zaten checkpoint var. Ben birazcık endişeleniyorum öyle. Tepelerdeyim. Yine tekrardan reset çekeceğim abi. Bu ne? Kendisi ölmüş zaten. Ya, internet çok kötü bir de ben. Buna oynuyor mu? Hayır ya. Evet, görüyorsunuz bu bu. İllahi reset çekeceğim yani. Aferin yani. Reset çekmeden de biliyormuş yani karakterim. Coca-Cola. İnşallah param neden? Ya neden ben yine o şeyi? Yine Butterfly'ın çıkacağını biliyordum. Keşke onu. Lan düşme. Oh. <laughs> Bu ne? Haydarin darin darin darin. Ah, kafam. Allah ya, öl seni karakter. Hiç sevmediğim. İyi ki checkpoint var, yoksa ben şu ana kadar yani kafayı yedim yani, kafayı yemiştim. Al işte ya, onu nasıl kaçırıyorsun? Adam donuyor. Gerçekten. Ya olabilir. Reset. Evet, çabuk çabuk, bir de ben seninle şey tel taşıyorum. Bu arada benim tayırlarım böyle. <laughs> Ne ne channel. Okay, o güzel. Ana bu çok kolay. Bu çok kolay bir parkur. Herkesin geçebileceği. Sadece hoplamak var bu kadar. Ha, yani zıplayacaksın. Aha. Bir de buradan böyle uç diye uçacaksın. Bir de buraya denk getirmediğin <gasps> en tehlikeli benim hiç. Gel çabuk gel. Tehlikeli. <gasps> Ya checkpoint al. Ha işte gördüğünüz gibi checkpoint olmayınca kafayı ben gerçekten sayıyorum. Part ikisi gelsin mi?
Dorime ya checkpoint alın olur. Please please go please go please go. Ben buradan nasıl düştüm an şükür ki gel. Ah, ben ancak böyle atlayacağım, checkpoint almaz. Almadınız diye ne oldu yani? Ben checkpoint'i çok seviyorum. Çünkü bir an böyle yerlerde düşebiliyorum. Hiç sevmiyorum bile böyle yerlerde düş. Endişe ediyorum bir de. İkimiz Kara ve ben. <laughs> Kaka ve Kara Fat. Şimdi ben bu parkuru görmemiştim. Bunda direkt şöyle küçücük. Burada ölürsem. Kesin yine video yine beş dakikalık falan olacak. Çünkü bir de çok çok. Ah! Ah!
Tamam, sus da.
Neyse. Aa, bu değil. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Mucuk.